Getirmiştik. Şimdi evlerde imal ettikleri ürünleri internette ve benzeri platformlarda satanları da vergi muafiyeti kapsamına alıyor. Muafiyet sınırını da üç yüz yirmi bin liradan yedi yüz bin liraya çıkartıyoruz. Yine geçtiğimiz yıllarda yaptığımız bir düzenlemeyle basit usulde vergilendirilen esnaflarımızın kazançlarını gelir vergisinden istisna tutmuştuk. Yani berber, terzi, bakkal, manav, kasap, taksici, dolmuşçu, servisçi gibi esnaflarımızdan gelir vergisi almayarak dünyada eşi benzeri olmayan bir düzenleme yapmıştık. Halihazırda sekiz yüz otuz yedi bin esnafımız hem gelir vergisi muafiyetinden yararlanıyor hem de K D V ödemiyor. Bu yıl basit usule tabi olma hadlerini yeniden düzenledik. Böylece mevcut hadleri aştığı için gerçek usulde vergilendirmeye geçmesi gereken esnaflarımızın basit usulden yararlanmaya devam etmelerini sağlıyoruz. Ayrıca basit usul dışında kalan on üç büyük şehrimizdeki seksen bin pazarcı esnafımızın kazançlarını da bu istisna uygulamasına dahil ediyoruz. Yeni uygulamanın büyük şehirlerdeki pazarcı esnafımıza hayırlı olmasını diliyorum. Ticari araçlarını yenilemek isteyen esnaflarımıza da bir müjdem var. Ben Bay Bay Kemal gibi konuşmuyorum ha. O bu tür müjdeleri de verir ama hepsi palavra, palavra, palavra. Şehir içi taksi, dolmuş, minibüs, midibüs, otobüs, çekici işletmeciliği, kamyonla ticari yük taşımacılığı yapan esnaflarımız aynı cins taşıtlarını yenilerken Ö T V ödemeyecek. Tüm bu konularla ilgili detaylar Hazine ve Maliye Bakanlığımız tarafından ayrıca açıklanacaktır. Ö T V muafiyeti uygulamasının da esnaflarımıza hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah yeni meclis faaliyete geçtiğinde ilk yapacağımız yasal düzenlemelerden biri bu olacaktır. Tabii bunun için hep birlikte hazır mısınız? on dört Mayıs'ta sandıklara gitmeye hazır mıyız?
Bütün dost, ahbap, yaran hepsini toparlayıp sandıklara beraber gitmeye hazır mıyız? Ben size inanıyorum. Ana kademeye inanıyorum. Kadın kollarımıza inanıyorum. Gençlerimize inanıyorum. Ve gümbür gümbür on dört Mayıs'ta sandıkları patlatmaya var mıyız? on dört Mayıs'ta sandığa sıkı sıkıya sahip çıkmaya var mıyız? Sizler de görüyorsunuz. Yedili koalisyon ülkemizin tüm kazanımlarını yok etmek için artık gün sayıyor. Onlarla beraber gün sayan başkaları da var. Mesela Bay Bay Kemal ne diyor? Cezaevlerini boşaltacağız diyor. Ya bu ülke hukuk devleti ya. Neyi boşaltıyorsun? Niye? Çünkü terör örgütünün parlamentodaki temsilcileriyle Bay Bay Kemal görüşmesini yaptı mı? Yaptı. Diyarbakır'da elli bir Kürt kardeşimizi ölümüne neden olan terörist Selo'yu bile ne diyor? Çıkartacağım diyor. Bunun yanında Apo'yu da ne yapacağım diyor? Çıkaracağım diyor. Bunu diyen kim? Bunun yanında Meral Hanım. O da söylüyor. H D P zaten söylüyor. Eyvallah. Bunlar şehitlerimizin kanını yerde bırakmaya var. Ama biz şehitlerimizin kanını yerde bırakmadık. Bundan sonra da bırakmayacağız. Biz Cudi'de var mıyız? Gabar'da var mıyız? Tendürek'te var mıyız? Besler Deresi'nde var mıyız? Burada teröristleri gömdük mü? Gelin şimdi hep beraber on dört Mayıs'ta da bu yedili masayı gömelim. Onun için durmayacağız. Cezaevlerindeki militanlarını serbest bırakma, yurt dışındakileri geri getirme, kamudan ihraç ettiklerimizi tekrar devlete doldurma sözü verdikleri P K K ve FETÖ terör örgütlerinin mensupları şimdi gün sayıyormuş. Ama siz onlara, ben inanıyorum ki on dört Mayıs'ta sandığa gömerek bütün heveslerini kursaklarında bırakacaksınız.
Aynı şekilde ülkemizin siyasi, ekonomik, askeri, diplomatik etki alanının genişlemesinden rahatsız olanlar da gün sayıyor. Aralarındaki kavga, dövüş, şantaj, at pazarlığı oyunları ayyuka çıkanların ülkeye ve millete başka bir taahhüdünü duydunuz mu? Eğitimde, sağlıkta, güvenlikte, adalette, ulaşımda, enerjide, sanayide, tarımda herhangi bir proje vaat ettiklerini duydunuz mu? Kardeşlerim, evlatlarımızın geleceğine dair herhangi bir niyetlerini duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü bunların böyle bir derdi yok. Bunların tek gayesi bize kaybettirerek ülkenin ve milletin kazanımlarını yıkmaktır. Bunların tek misyonu güvenliğimizi terör örgütlerine, ekonomimizi tefecilere, geleceğimizi emperyalistlere teslim ederek Türkiye'yi çeyrek asır, yarım asır geriye götürmektir. Allah'ın izniyle ülkemizi bu yıkım ekibinin insafına terk etmeyeceğiz. Kardeşlerim, burası Bursa'nın en önemli ilçesi Gemlik. Eskiden İstanbul, İzmir arası ne kadardı? Yedi buçuk saat. Öyle mi? Peki ne yaptık? Üç saat on beş dakikaya indirdik mi? Bay Bay Kemal, sen galiba İzmir milletvekilisin değil mi? İzmir'in Büyükşehir Belediyesi ve birçok belediyesi size ait. Ne yaptınız İzmir'e ya? Ama üç saat on beş dakikaya İstanbul İzmir arasını indiren AK Parti iktidarı. Biziz. Biz yaparız. Siz yıkarsınız. Osman Gazi Köprüsü'nü yaptık mı? Kullanıyor musunuz? Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yaptık mı? Kullanıyor musunuz? Marmara'yı yaptık mı? Kullanıyor musunuz? Avrasya Tüneli'ni yaptık mı? Kullanıyor musunuz? Değerli kardeşlerim, bizim derdimiz bu. Biz size aşığız, aşık.
Ve bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Şimdi buradan, Gemlik'ten öyle bir ses verin ki Marmara'nın dört bir yanından duyulsun. Hazır mıyız? Bursa on dört Mayıs'ta çocuklarımızın geleceğine sahip çıkıyor muyuz? Bursa on dört Mayıs'ta yirmi bir yıllık kazanımlarımızı daha da ileri taşıyor muyuz? Bursa on dört Mayıs'ta Türkiye yüzyılının inşası için Bismillah diyor muyuz? Bursa on dört Mayıs'ta Türkiye yüzyılı için doğru adımlarla yola devam diyor muyuz? Bursa'ya da Gemlik'e de böylesi yakışır. Bunun için seçim gününe kadar gece gündüz çalışmaya var mıyız? Kardeşlerim, karşımızdaki Cumhurbaşkanı adaylarının ve muhalefet partilerinin hepsini üst üste koyun. Bizim ülkemize kazandırdığımız, bıraktım yirmi bir yıldaki eser ve hizmetlerimizi, sadece son birkaç yılda, hatta ondan da vazgeçtim, son birkaç ayda açılışını yaptığımız projelerin yanına bunlar yaklaşabilir mi? Acaba son birkaç ayda ülkemize kazandırdığımız yatırımların sadece zekatıyla bile biz bunların hayallerini geride bırakırız. İşte geçtiğimiz günlerde ülkemizin enerjide dışa bağımlılığını azaltacak olması bakımından hayati öneme sahip Karadeniz gazını devreye aldık mı? Bu büyük projenin sevinci milletimizle en güzel şekilde paylaşmak için konutlardaki ilk bir aylık tüketimi tamamen, bir yıllık tüketimi de mutfak ve sıcak su kullanımı kadarıyla ne yaptık? Ücretsiz. Ücretsiz. Rezerv değeri beş yüz milyar dolarla bir trilyon dolar arasında hesaplanan bu gazın ülkemize sağlayacağı kazançla geleceğimize de ne yapacağız? Yatırım yapacağız. Gelirini kendi gaz ve petrol kaynaklarımızın kazancından sağlayacak bir aile ve gençlik bankası kuracağız. Amacımız aile kurumunu güçlendirecek ve gençlerimizi destekleyecek çalışmaları buradan finanse edeceğiz. Ev hanımlarımızı kendi gelirlerine kavuşturmak için primlerinin üçte birini buradan karşılayarak emekli olabilmelerini sağlayacağız.
Ama Bay Bay Kemal ne yapacak? O da Londra'nın meşhur tefecilerinden üç yüz milyar dolar getirecekmiş. Hani Ziya Paşa'nın güzel bir sözü var. Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Bay Bay Kemal, böyle atmakla filan olmuyor. Esrar, eroin kaçakçılarından para getireceksin. Yok böyle bir şey ya. Yok. Gençlerimize eğitimden istihdama, iş kurmadan evlenmeye, her konuda yine buradan destek vereceğiz. Mesleki eğitime yönelerek hemen hayata atılmak isteyen gençlerimizin istihdamını bu kaynakla kolaylaştıracağız. Bir zamanlar Norveç Başbakanı'yla görüşüyorum. Başbakanlığım dönemi. Dedi ki biz, onlar ciddi petrol, doğalgaz zenginidir. Yüzde yirmi beşini biz rezerv ediyoruz. Ve buranın kaynağını tamamen gençlerimize tahsis ettik. Buna kimse dokunamaz. O tamamen gençlerimize aittir. Şimdi aynısı benim de aklıma geldi. İnşallah biz de Karadeniz gazımızın işte belli bir miktarını ne yapacağız? Rezerv edeceğiz ve oradan gençlerimize, ailelerimize bunu tahsis edeceğiz. Ve bunun yanında girişimci gençlerimizin de yanında olacağız. Gençlerimizin bu noktada hiçbir zaman gönül huzuruyla yuvalarını kurabilmeleri için iki yılı ödemesiz, kırk sekiz ay vadeli yüz elli bin lira faizsiz kredi vererek evliliklerini teşvik edeceğiz. Gençler, bak, evliliğe karşı durmak yok ha. Siz bu L G B T'cilere bakmayın. Bu C H P L G B T'ci, İYİ Parti L G B T'ci, H D P L G B T'ci. Evelallah Cumhur İttifakı kutsal ailesiyle bu yolda yürüyor. Üniversiteye yeni başlayan gençlerimize bir kez vergisiz cep telefonu ve bilgisayar alma hakkı tanıyoruz. Nasıl?
Ailenin huzurunun önemli bir unsuru olarak gördüğümüz istihdamı güçlendirmek için her haneden en az bir kişinin işe girmesini sağlayacağız. Seçim beyannamemizde daha yüzlerce, binlerce başlıkta projelerimiz yer alıyor. on dört Mayıs'tan sonra hepsini de birer birer yerine getireceğiz. Elbette yeni projeler üzerinde çalışırken çarşı pazardaki durumu da ihmal etmiyoruz. Milletimizin canını yakan enflasyonu kalıcı olarak tek haneli rakamlara düşürmekte kararlıyız. Bunu daha önce yaptık. Başbakanlığım döneminde yaptık. Yine yapacağız. Üretim maliyetleriyle ilgisi olmayan aşırı fiyat artışlarının gerisindeki aç gözlülerden hesap soracağız. Hep söylediğim gibi biz TOGG'u, T C G Anadolu'yu, Kızıl Elma'yı, İ M C'yi geliştirirken aslında vatandaşımızın manavdaki soğana, domatese, salatalığa, kasaptaki ete, marketteki süte erişmesini de kolaylaştırıyoruz. Ülkemizin sanayisini, tarımını, enerjisini, altyapısını büyütmeden soframıza koyduğumuz ekmeği büyütemeyiz. Türkiye yüzyılıyla işte bunu başaracağız. Değerli kardeşlerim, her seçim ülkelerin ve milletlerin kaderinde yeni bir yol ayrımıdır. Biz eğitimde dev adımlar attık mı? Okullarda ilkokul, orta, lise sıraların üzerinde ücretsiz olarak yavrularımızın kitaplarını veriyor muyuz? Bizim öğrencilik yılında bırakın bu tür kitapları, biz teksir kağıdından kitap alamazdık. Kırtasiyeci dükkanında bir hafta sonraya gün verirler. Biz bugünleri yaşadık. Benim emsaller bunu bilir. Ama şimdi böyle bir şey yok. yetmiş altı üniversite vardı. Şimdi iki yüz sekiz üniversite var. Üniversitesi olmayan ilimiz yok. Bunu da geç. Sağlıkta attığımız adımlar ortada. Hastanesi olmayan Bursa'da artık ilçemiz kaldı mı?
Şehir hastanemiz var mı? Beğendiniz mi? E peki bu Bay Bay Kemal bir zamanlar S S K'nın genel müdürü değil miydi? Allah rahmet etsin. Savaş Ay'ın bir programı var ya, izlemişsinizdir değil mi onu? Ah, ah. Ya diyor öyle değil böyle. Ya sen buranın başındasın. Niye arkadaş? Nedir o pislik? Hastane hijyen olması lazım. Kanuni ne diyor? Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. İcabında devleti feda edeceksin ama hastana çok iyi bakacaksın. Ama bunların böyle bir derdi yok. İşte AK Parti Bursa Şehir Hastanesi ile örnek. Her şey ortada. Ve ulaşımda az önce söyledim. Bize tamamen Trakya'ya kadar kuzey yolu ortada. Yollarımızın güzelliği ortada. Yüksek hızlı tren ortada. Ulaşımda atılan bütün bu adımlarla biz dünyada örnek hale geldik. Ve diplomaside durum öyle. Daha güzel olacak. Ama bu ancak bizimle olur. Bunlarla olmaz. Bunlara beş tane koyun teslim edin, kaybeder gelirler. Maalesef. Türkiye son yirmi bir yıldır tercihini hep güvenden, istikrardan, kalkınmadan, demokrasiden yana yaparak büyüdü, gelişti, güçlendi. Bunlar şu anda teröristlerle beraber dolaşıyor. Onlarla el ele. Kandil'den ne diyorlar? Biz Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz. Artık kime güveniyorlar? Kandil'deki terörist başlarına güveniyorlar. Onlardan gelecek desteğe güveniyorlar. Biz ise milletimize güveniyoruz. Bu ülke bir terör devleti olmayacaktır. Bunlara da benim milletim bu fırsatı vermeyecek. Onun için on dört Mayıs çok önemli. Onun için on dört Mayıs'ta sandıkları patlatmalıyız.
Artık üç haftadan geri saymaya başladığımız önümüzdeki seçimlerde bir kez daha geleceğimizle ilgili tercihte bulunacağız. Bir yanda ülkenin ve milletin geleceğiyle ilgili hiçbir vizyonu, programı, projesi olmayan yedili koalisyon var. Diğer tarafta ise yirmi bir yıllık eser ve hizmetlerini Türkiye yüzyılıyla taçlandırmak isteyen biz varız, Cumhur İttifakı var. Söz konusu kendimizin ve evlatlarımızın geleceği olduğunda diğer tüm değerlendirmeleri bir kenara bırakıp buraya odaklanmamız gerekiyor. Çünkü sandıkta verilen yanlış kararın telafisi çok ağır olur. Daha kendi aralarında anlaşmayı beceremeyenlere ülkenin güvenliğini, huzurunu, kalkınmasını teslim etmek ateşle barutu yan yana getirmekten farksızdır. Yani facia kaçınılmazdır. Bunun için öncelikle C H P'ye ve onunla birlikte hareket eden diğer partilere gönül vermiş kardeşlerime seslenmek istiyorum. Hazır mıyız? Kendinizin ve evladınızın geleceğini bu yedili kavga masasına emanet eder misiniz? Ülkenizin güvenliğini, huzurunu, akıbetini kendi deyimleriyle bu kumar masasına emanet eder misiniz? Buradan milletimin tüm fertlerine sesleniyorum. Hanımlar, bakkala ekmek almak için göndermeye bile güvenemeyeceğiniz birine ülkeyi emanet edebilir misiniz? Beyler, dükkanınızı, atölyenizi, tezgahınızı beş dakikalığına bırakamayacağınız birine ülkeyi emanet edebilir misiniz? Gençler, dersinize yardım etse, verdiği bilgilerin doğruluğuna şüpheyle bakacağınız birine kendi geleceğinizi teslim edebilir misiniz? Çiftçi kardeşim, önüne beş keçi katsanız, akşama hepsini de kaybedip geleceğini bildiğiniz birine ülkenizin geleceğini teslim edebilir misiniz? İşveren kardeşim, kendi müessesenizde vasıfsız eleman olarak dahi çalıştırmayacağınız birine ülkenin geleceğini emanet edebilir misiniz?
Emekli kardeşim, oturduğun apartmana yönetici olarak seçmeyeceğin birine ülkenin geleceğini emanet edebilir misin? Öyleyse on dört Mayıs'ta tercihimizi doğrudan yana yaparak ülkemizi işte bu tehlikeden uzak tutmalıyız. Bugüne kadar hep yanımızda olan Bursa'dan on dört Mayıs'ta çok daha güçlü bir destek bekliyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Ve şöyle kaldıralım ellerimizi. Hazır mıyız? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi AK Parti Bursa Milletvekili adaylarımızı sizlere takdim ediyoruz. Genel Başkan Yardımcımız, Bursa Milletvekilimiz, yeniden milletvekili adayımız Efkan Ala. Bursa Milletvekilimiz, yeniden birinci Bölge Milletvekili adayımız Refik Özen. Bursa Milletvekilimiz, yeniden milletvekili adayımız Ahmet Kılıç. Genel Merkez Kadın Kolları Teşkilat Başkanı, Bursa Milletvekilimiz, yeniden milletvekili adayımız Avukat Emine Yavuz Gözgenç. Avukat Mustafa Yavuz. Ahmet Yıldız. İrfan Akkaya. Gençlik Kolları Başkanımız, Bursa birinci Bölge Milletvekili adayımız Ömer Faruk Temiztürk. Semih Peksert. Mihrimah Kocabıyık. Bursa ikinci Bölge Milletvekili adayımız, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız, ikinci Bölge Milletvekili adayımız Mustafa Varank. Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemiz Ayhan Salman. Bursa Milletvekilimiz, yeniden milletvekili adayımız Avukat Osman Mesten.
İl Kadın Kolları Başkanımız, Bursa Milletvekili adayımız Emel Gözükara. Bursa Milletvekilimiz, yeniden milletvekili adayımız Muhammed Müfit Aydın. Avukat Mustafa Yıldırım. Fuat Alpaslan. Süleyman Çelik. Asuman Akçay Sakallı ve Mustafa Kaya. Bursa İl Başkanımız, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız, İl Kadın ve İl Gençlik Kolları Başkanımızı da davet ediyoruz.
Soluma geç diyor, soluma.
İşte milletimizin hizmetkarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Bursa hizmetkarları milletvekili adaylarımız.